Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, mesela diyelim ki şey gezmeye gittiniz. Tırnağınız kırıldı, yani kırıldı dedim, o yerinden çıkma amaçlı değil. Koptu diyeyim. Koptu ve vaktiniz yok. Bir yere yetişeceksiniz. Toplantıya ya da bir buluşmaya yetişeceksiniz. Hemen yapmanız için takma tırnak yapacağız arkadaşlar. Hem de kağıttan, ev yapımı. Şimdi arkadaşlar gerekli olan malzemeleri söylüyorum. Bir tane normal istediğiniz renk olabilecek bir e, karton mu diyeyim? Aynen karton diyeyim. Karton kağıt. Bir tane makas. Yani çubuk olmaya da bilir. Bir tane böyle çubuk. İstiyorsanız oje de alabilirsiniz. E, ve bir tane de beyaz tutkal. Tabi diyeceksiniz ki e, nasıl yapışacak? Görürsünüz arkadaşlar birazdan. Beyaz tutkal zaten e, yani çıkartmak istediğiniz zaman elinizin yani o dereceye gelebileceği kadar su koyup e, elinizde onu soktuğunuz zaman tırnak direkten çıkıyordur. Ama sadece arkadaşlar bir tırnağın, bir tırnağınıza yapmanız bence daha mantıklıdır. Çünkü yani çok zahmetli bir iş. Arkadaşlar çubuğu ne için kullanıyorum diye sor- sorarsanız benim tutkalımı içinden alacağım. Sonra elimle süreceğim ya da bu çubukla süreceğim arkadaşlar. Neyse çok uzatmayayım, hemen başlayalım arkadaşlar. Evet, şimdi arkadaşlar kartonumuzu alıyoruz. Tırnağımızın boyutuna göre yapacağız. Bir dakika. Ben hemen ayarlayayım. Tabi istediğiniz kadar tak şey yapabilirsiniz. Takma tırnağı. Evet. Şöyle iyicene oyunu alalım. Evet. Ben şimdi keseceğim. İyicene oyunu aldım arkadaşlar ve kestim. Ben bu kadar büyüklükte olsun istiyorum. Daha da büyük olsa bence gerekli değil. Bakalım tam oluyor muymuş? Evet arkadaşlar, tıpı tıpı ne oluyormuş. Bakın, takma tırnağınız olduğu zaman bu kadar olacak. Tabii ben en son keseceğim. Evet arkadaşlar, iyice tırnağıma göre bükeceğim bunu. Ki tam gerçek tırnak gibi dursun ve şık olsun arkadaşlar. Zaten şık olmazsa takma tırnak yapmanın ne anlamı kaldı? Evet, bu hazır. Şimdi arkadaşlar tabii bir tane yaparsanız, böyle bir tane keserseniz çok ince olur ve zaten kağıt gibi direkten elinize yıkadığınızda yırtılır. Ama dört kat yapacaksınız ki sert olsun. Evet, hemen deneyelim. Bir tane bir kat daha çıkacağız. Şey yapacağız yani, keseceğiz. Evet. Ben şöyle. Arkadaşlar yaptığım tırnağı umarım beğenirsiniz. Çünkü ben yani takma tırnakları severim ama ben daha küçük olduğum için takma tırnak takamıyorum. Bu yüzden evde kendim yapmaya karar verdim. İlk baş denedim, oldu. Evet, şimdi diğer parçayı da kestim. Şimdi bunu <laughs> tekrar koyalım.
O Allah koyamadım. Hmm. Bu üçüncü oluyor herhalde. Evet, üçüncü. Sonra boyutları eğer tam değilse keseceğim arkadaşlar. Ama yan kısımları tam. Evet, şimdilik bir tane daha. Bu da sonuncu. Çok sert oluyor. Çünkü karton şey olduğu için kağıt, bu yüzden tam tutabiliyor. Evet, bakalım dört tane mi olmuş? Şimdi bu birincisi. iki, üç, dört. Şimdi bunları da tırnağımın boyutuna göre ayarlayayım. Yani boyutuna dediğim şey tam boyutunda ama böyle birazcık bastırmanız yani. Bu şekil yapmanız lazım. Tam tırnak olsun. Tabii en son arkadaşlar oje de süreceğim. Ki güzel olsun diye bakalım. Evet, bu tam herhalde. Bakayım bir daha. Evet arkadaşlar, tam benim. Ben baş parmağıma yapacağım tabii ki arkadaşlar. Acaba diğer elime mi yapsam? Aynen, ben vazgeçtim. Küçük parmağıma yapacağım. Bakayım. Arkadaşlar ben yine vazgeçtim ya. Baş parmağım daha iyi. O kadar boyutunu almıştım. Ama maalesef ki bir kere daha keseceğim. Bir tanesini şey yaptım. Tabii arkadaşlar siz önce bir elinizi belirleyin. Benim gibi yapmayın. Önce bir elinize tamamen belirleyin. Öyle kesin bence. Benim gibi böyle çok şey kalmayın yani, kararsız. Evet, tamamdır. Şimdi tekrardan boyutunu almaya başlıyorum. Orada arkadaşlar eski yani hava çok bulutlu şu anda. Ay, olmadı bu. Arkadaşlar bunu birazcık büyük kesmişim. Hemen. Hop. Tabii ki arkadaşlar biraz zahmetli iş demiştim. Gerçekten de çok da zahmetli bir iş. Çünkü bayağı kesiyorsun, biçiyorsun falan. Tabii arkadaşlar kalın yeri tırnağınızın o yerin, yani tırnağınızın geçeceği yere gelecek. İnce yeri yani üst tarafı ise şeyinize gelecek. Normal üst tarafa gelecek. O şekilde yapın yani. Evet, şimdi başlıyoruz en güzel işe. Arkadaşlar beyaz tutkal niye kullanıyorsun? Tırnağına zarar ver, verir mi? Yani ver, vermiyor mu demeyin. Çünkü hiç zarar vermiyor arkadaşlar. Bir yerde araştırmıştım. Bu yüzden hiç zarar vermiyor. Zaten sıcak, yani senin eline alabilecek kadar sıcak suya koyduğun zaman gayet rahat bir şekilde tırna, tırnağı yani kağıdı çıkartabiliriz. Ben şimdi tırnağıma güzel bir şekilde bunu yayacağım. Elimi de kullanabilirim aslında. Elimi mi kullansam? Bence de elimi kullanmalıyım.
Hop, tutkalı sıyırdım. Güzel bir şekilde. Tabii ki arkadaşlar en sonunda elimi yıkayacağım. Evet. Allah attık. Heh. Şimdi istediğim boyutta tırnağı yapıştırdım. Tabii ki birazcık kağıt tırnağınızı beklemek zorunda arkadaşlar. Bak arkadaş, bak bir dakika arkadaşlar göstereceğim. Bakın bu bu tarz duruyor. Arkası da böyle. Tabii ki keseceğim. Boyutu bu kadar kalmayacak. Bakın. Bence çok şık duruyor. Çünkü ben mor rengi biliyorsunuz çok seviyorum. Ben bile bile mor yaptım. Şurada altı kalanları, evet. Şimdi arkadaşlar bunun üstüne süreceğiz diğer katını yapıştırmak için. Onu da nasıl yapabiliriz? Üstüne mi sürsem? Aa, bir dakika. Ben şurasına bir süreyim arkadaşlar. Tabii ki ben evdeyim. Bu yüzden takma tırnağa gerek yok. Ama arkadaşlar sırf siz bilin görün diye tırnağı yapıyorum. Bu arada arkadaşlar ikinci katını yaparken, yani diğer katlarını yaparken de geçerli bu. Bolcana sürün, yani bolcana, yani bitirmeniz amaçlı demiyorum. Şey yapışsın diye, yoksa yapışmıyor. Bir de arkadaşlar daha tutkal kurumadan şey yapmayın. E, tırnağınızı bitirdikten sonra takma tırnağınızı hemen oje sürmeyin. Çünkü sonra tır, şey tutkal kuruyor ve şey hmm, ismini unuttum ya. İşte hemencecik şey oluyor yani. Bence öyle yapmayın derim. Ben şimdi ikinci şeyini yapıştırıyorum. Umarım çok şık olur ya. Olmazsa çok üzüleceğim. Yani size göre şık olur. Bana göre tabii ki ama tabii ki şık. Baksanıza arkadaşlar şimdiden sertleşmeye başladı. Hop. Bakın. Şu an böyle ikinci katını da yaptım. Dört kattan oluşuyor arkadaşlar takma tırnak ki sert olsun diye. Sert olmazsa zaten tırnak olmaz. Çok büyük kesmişim. Bu yüzden arkasını hafif alacağım. Evet, şimdi bir üst katına daha tutkalı sürüyoruz. Hop. Yani arkadaşlar ben bu tırnağı denediğim için size gösteriyorum. Denemeseydim yani nasıl oluyor, nasıl bitiyor şey yapmazdım, size göstermezdim. Arkadaşlar ben belki tırnağı çıkartırken de bir ayrı video çekerim. Ama muhtemelen bugün yine çekerim. Birazcık elimde durur tırnak. Sonra size nasıl oluyor, nasıl bitiyor göstereyim. Şimdi artık kalanları alacağım. Evet, şöyle kalsın. Hafiflerini de alalım. Çünkü arkadaşlar çok sürürseniz bir de şey oluyor yani. Çok taşıyor.
Evet. Ve benim tabii ki de taştı. En son onları alacağım elimle. Sonra gidip elimi yıkayacağım. Yapış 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 yapış. Cın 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 cın. Evet arkadaşlar, şu an beni çok heyecanla izliyorsunuz kesin. Tırnak elimde nasıl duracak diye, değil mi? Ben size anladım. Evet, kurudu mu acaba? Evet, şimdi geldik sonuncuda. Cın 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 cın. Kalpler küt küt atıyor herhalde. Arkadaşlar bu bir de aboneleri çoğaltsak, ben böyle çok emek veriyorum videolarıma. Çok şey yani habire uğraşıyorum. Bu yüzden, bu arada arkadaşlar beni TikTok'tan da takip etmeyi unutmayın. Kanalımın adı Miray G otuz sekiz, takip edin. Çok iyi dans videoları çekiyorum arkadaşlar. Belki belki TikTok hesabımı bilenler vardır, bilmiyorum. Ama eğer bilenler varsa da bana TikTok'tan yazabilirler. Ben, ben zaten takip ederim diye düşünüyorum. Çünkü ben çoğu kişileri takip ediyorum zaten. Bu arada arkadaşlar belki John'un yeni e, şarkısı çıktı, biliyorsunuzdur belki. Bizim olayımız diye. O şarkıyı da dinleyin bence. Of, ben çok sevdim ya. Sırf Joan'ları sevdiğim için değil. Gerçekten çok iyi. Arkadaşlar bittiğimizin anı olabilir. Az kalsın tırnak çıkıyordu. Baksanıza arkadaşlar. Kurusun, daha net göstereceğim. Şu an bence videoyu kapatayım. Az bir şey kurusun, yoksa video hem çok uzun olacak hem de çok sıkılabilirsiniz arkadaşlar. Ee, ben tırnak kuruduğu zaman Evet arkadaşlar, hemen geri geldim. Tırnak kurudu arkadaşlar. Bayağı beş on dakika geçti ve kurudu tırnak. Şöyle biraz daha bastırayım yine de. Bence arkadaşlar çok şık olmadı mı? Bakın şurada tabii tutkallar kalmış. Arkadaşlar ben bu videoyu çektikten hemen beş on dakika sonra çıkartma videosu da gelecek. Hop, bayağı bir çıktı ya. Niye bu kadar çıktı bu? Hey, şekta. Setikana. Aklıma da o şarkı takıldı arkadaşlar. Evet, kurudu. Şimdi bu işlemimiz bitti. Şimdi geldi oje sürmeye. Evet, tutkallı mı? Hafif tutkallıydı ve gitti. Ah, korkuyorum tırnak kırılacak diye. Hop, Allah. Ben siyah renk oje seçtim arkadaşlar. Allah, çıkıyordu az kalsın arkadaşlar. Çok korktum var ya.
Evet, şimdi ojemizi sürelim ve en son bakalım nasıl oluyormuş. Çok mu iyi mi, kötü mü? Ay arkadaşlar düzenlemesini yapmadım. Üf, ne kadar ne kadar garibim ya. Bir dakika. Ben bu kadar keseceğim. Evet. Şimdi şu kenarlarını da keselim. Niye biliyor musunuz? Çünkü kenarları böyle köşe kalırsa berbatın da berbat olur. Hek, tum, şek, ta, setikome. Ay elim oje oluyordu. Bakın bence güzel oldu. Şimdi, şimdi ojemizi sürmeye başlayabiliriz işte. Düzenlemesini de yaptığımıza göre evet. Niyeyse arkadaşlar şu sıralar Kürt şarkıları dinliyorum. Kürt ve İngilizce'de sanırım. Evet. Ojeli haline bakacağız. Tabii ki çok iyi bence. Çünkü ben beğendim. Ama siz beğenir misiniz? Tabii ki de onu bilemem. Arkadaşlar beğenirseniz lütfen bir like atmayı unutmayın. Lütfen. Evet, işte bitti. Ben tabii şu an bile bile böyle yaptım. Nasıl olmuş? Arkadaşlar bence çok şık olmadı mı ya? Baksanıza. Yani en azından bir yere giderken ideal bence. Evet, şimdi arkadaşlar biraz sonra bunun çıkma şeysi gelecek. Bakın bence çok iyi. Arkadaşlar ön tarafı siyah oldu. Arka tarafı ise mor. Bence çok şık. Yani böyle giderseniz herkes bence beğenir diye düşünüyorum. Tabii ki çok yapıştırmanız lazım. Benim çok yapıştı şu an. Baksanıza. Hop, çıkmıyor. Korkuyorum. Evet. Ojemi de sürdüğüme göre videonun kapanışını yapabilirim. Hem de bu güzel tırnağımdan. Evet arkadaşlar. E, bu yaptığım takma tırnağı beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve şu yerden kanalıma abone olmayı unutmayın. Kanalım profilime girerseniz bütün videolarımı görebilirsiniz. Bütün videolarım çok iyi. E, bazıları bilgi veriyor, bazıları normal videodur. Challenge videolarım da var, slime videom da var. Evet arkadaşlar, sizleri çok seviyorum. Bol bol kalplerimi yolluyorum.
Birazdan arkadaşlar bu takma tırnağı nasıl çıkartabiliriz onun videosu gelecek. Arkadaşlar eğer siz de istiyorsanız ve ya tabii daha şu an istemezsiniz biliyorum ki nasıl çıkartacağını çıkardığımı görmediniz. Ee, bence bir insan yani bir insan niye şey yapsın ki yani nasıl çıktığını öğrenmeden bence bir insan yapmaz. Bakın iz bile çıkartıyor yani. Evet, o zaman birazdan görüşmek üzere. Goodbye.